Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Stüdyoda sevgili Gökhan Türe, Görkem Candan, yanımda Orkun Hınçer, ben Deniz Barış Düşmez sizlerle beraberiz. Hafta içi bülteni değerlendireceğiz. Basketbolda tabii ki daha yoğun bir bülten var önümüzde. Hafta içi futbol bülteni tabii ki karşılaşmalar var. Hazırlık karşılaşmaları var, alt liglerde karşılaşmalar var, kupada karşılaşmalar var ama biz biraz daha bugün basketbol ağırlıklı değerlendirme yapmak üzere buradayız. Sözü de Orkun Hınçer, Gökhan Türe ikilisine Euroleague'le nasıl bir giriş yaparlar diye merakla bekleyerek bırakayım.
Güzel maçlar var Euroleague'de.
Evet.
Gökhan abi, ben sana sorayım. Çok iyi maç. Anadolu Efes, Barcelona.
Evet. Kaybetmeye devam eden Anadolu Efes'le kazanma trendine giren Barcelona arasındaki maç bence de haftanın maçı niteliğinde. Barcelona uzun pozisyonundan verimi yukarı çekerek kazanmaya başladı. Savunmasını da bir nebze kalite kıvamını arttırarak kazanıyor. Ama Efes'te tam tersi bir durum söz konusu. Uzunlardan sıkıntı yaşıyor ve savunma felaket. Dolayısıyla ben burada Efes cephesinin yine çok sayı yediği bir maç izleyebiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki bir reaksiyon olacaktır çünkü 2 galibiyet 5 mağlubiyet artık uçuruma yuvarlanıyor Efes. Onu bir durdurması lazım. Dolayısıyla burada ya Barcelona üst ya toplam sayı üst, genel üst mantıklı görünüyor.
Ben genel üste gideceğim. Anadolu Efes'in bir tepki göstermesini bekliyorum. Bir de Anadolu Efes'in artık hani biliyorsunuz salon full. Bu gerçekten hani takım için de çok önemli. Ben bir galibiyet bekliyorum burada Anadolu Efes'ten. Onu söyleyeyim ama hani oran riski karşılıyor mu? O noktada biraz böyle şüphelerim var. Ama sana katılıyorum. İki takımın savunma performansı, iki takımın hücum performansı. Mirotic hala yok Barcelona'da.
Ama alıştı Barcelona onsuz oynamaya.
Alıştı. Evet, artık hani bu bir haber değeri çok fazla taşımıyor. Hani Barcelona maçı sonuçta bahsettiğimiz oyuncu EuroLeague'in en önemli oyuncularından bir tanesinden bahsediyoruz ama bir reaksiyon maçı olduğunu düşünüyorum ben Anadolu Efes adına. Ama dediğim gibi oran risk düşününce benim de tercihim yüksek skordan yana olacak. Yüksek skorlu güzel maç izleyeceğiz diye düşünüyorum.
Seni kırmayayım o zaman, ben de şöyle söyleyeyim, handikapla Efes'te kalmak bence de mantıklı görünüyor.
Peki senin sevdiğin tercihlerden <laughs> maç sonucu 1 ve üst.
Bir üst yok. Ben Efes'ten hala korkuyorum.
Sağ. Tamam.
<laughs>
Yüksek skor bekleyelim.
Evet.
Sizden önce Euroleague özel programı da vardı. Oraya da biraz dikkat ettim. İbrahim Kutluay ve Ümit Avcı'nın da Görüşleri şöyleydi.
Hı hı.
Anadolu Efes'in özellikle savunma anlamında ciddi sıkıntı yaşadığı ve bu maçın kritik bir karşılaşma olduğuna değindiler.
Ben kazanabileceğini düşünüyorum Anadolu Efes'in. Bu arada bilmiyorum, çok kişiden bunu duyar mısın? Ben Barcelona'yı beğenmiyorum. Geçen hafta Maccabi deplasmanında mesela bence çok ekstra bir şey yaşandı. Valencia deplasmanında İspanya Basketbol Ligi maçında ekstra bir, yani 92-80'lik maç. Ben Barcelona'nın iyi bir takım olduğunu düşünmeyenlerdenim.
Zaten Jasikevicius'un yani yönetiminde olmasına da hala şaşırdığını hep söylüyorsun.
Onu hep söylüyorum zaten. Hala nasıl?
Otoriter koç devri kapandı artık ya. Yani ben Jasikevicius'un da artık gözden düştüğünü düşünüyorum.
Ya benim için 3 tane takım var Euroleague'de. Çok kişi buna karşı çıkabilir ama Barcelona, Milano, Armani Milano ve Maccabi. Ben bu takımların iyi basketbol takımları olduğunu düşünmüyorum.
İyi kurulmuş takımlar da değiller, evet.
Futbola geçelim.
Geçelim, bir hazırlık mücadelesiyle geçmek istiyorum. Zaten futbola anca bunlar geçebiliyoruz. Basketbola göre daha gayri resmi bir ortam var şu an. Dünya Kupası'na çok az kaldığı için. Portekiz Nijerya'ya gideceğim ben. Portekiz bildiğiniz gibi Dünya Kupası'na hazırlanıyor. Ve Dünya Kupası aslında favorilerinden biri olarak sayabiliriz. Yani Ronaldo'ya bir artık hediye gözüyle bakılıyor. Ronaldo başarabilecek mi, başaramayacak mı? Diğer taraftan Nijerya'da her zaman aslında Dünya Kupası'nda görmeye alışık olduğumuz bir ekipti. Ancak bu sene başaramadılar. Ben şaşırdım açıkçası. Çünkü Nijerya'nın her zaman bir jenerasyonu bir şekilde bunu başarıyordu. Şimdi bizi ilgilendiren kısmı ise Nijerya'ya Osayi Samuel'in davet edilmesi oldu. İlk defa milli takıma çağrıldı. Onlar da bir görüyoruz ki yenilenme sürecine girmeye çalışıyorlar aslında. Şimdi Portekiz'in tabii ki konsantrasyonu biraz düşük olacaktır. Kadrosu ne kadar kaliteli olsa da biraz daha çekingen olabilir Portekiz. Hani sakatlık olmasın vesaire. Ben Nijerya'nın potansiyeli olduğunu bildiğimiz Nijerya'nın Portekiz karşısında gol bulabileceğini düşünüyorum. Ama Portekiz'in de karşılık vermesi tabii ki çok muhtemel. Karşılıklı gol var onun şu an 1.98. Belki maça doğru düşer oran.
Nijerya atamaz diye mi?
Nijerya'nın ben atacağını düşünüyorum ama büyük ihtimalle Nijerya'nın gol bulabileceğini düşünmedikleri açı için biraz yüksek.
İşte o yüzden.
Ama ben bu Nijerya Dünya Kupası gidemese de bu maçta bence gol bulur diye düşünüyorum.
Nijer deyince aklıma direkt o Okocha, Amokachi, Uche, Taribo West, Babangida, Yekini.
Rüya kadro, altın kadro. Uche.
Muhteşem bir kadroydu.
Hazırlık maçları demişken Dünya Kupası'nda olacak iki takıma gidelim. Gana, İsviçre. Yani biraz daha ciddiye alacaklardır işi diye düşünüyorum.
Evet. Bir de mesaj maçın niteliği de taşıyor.
Dolayısıyla Gana-İsviçre mücadelesi de çekişmeli geçecek karşılaşmalardan biri olacak diye düşünüyorum ve ben yani eksikler görülür. İşte sonuçta bir hazırlık maçı, taktikler orada da bir ortaya çıkar. Ben iki takım da gol bulur diyorum.
Ben de biraz iki takımın da Dünya Kupası'nda olması nedeniyle böyle bir ilk yarı denge bekliyorum.
Ben de ilk yarı 0 benim de aklıma geldi.
Bir kontrollü başlarlar maçı düşüncesindeyim.
Evet.
O yüzden ilk yarı sıfır alırım bu maçta ben.
Pekala.
Portekiz Nijerya maçı daha güzel maç. Bence.
İzlenir yani. Ya tabii öbür maçta Dünya Kupası'na gidecek iki takım olmasının nedeniyle zevkli olabilir ama Nijerya hep bir sempatiktir benim için.
Güzel. Seyir zevki daha yüksek. Dünya Kupası zevkli olur. Dünya Kupası öncesi takımlar biraz rölantide oynayabilirler. Biraz sakınabilirler. Ben Portekiz Nijerya'yı beğendim.
Pekala.
Güzel.
Basketbol.
Euroleague'de devam edelim. Gökhan abi. Gökhan abi biraz onur konuğumuz gibi.
Evet.
<laughs> Bugün Anadolu Efes Barcelona maçını konuştuk. Şimdi
Koç değiştiren Kızılyıldız'la devam edebiliriz istersen.
Duško Ivanovic nasıl etki eder Kızılyıldız'a?
Olumlu etki edeceğine eminim. Yani koç değişikliği her zaman zaten bir enerji getirir o değişikliği yapan takımlara. Duško Ivanovic'i zaten ben beğeniyorum yani antrenörlüğünü, Baskonya'da yaptıklarını en son Barcelona karşısında şampiyonluk kazandı Baskonya'nın başında. İyi bir antrenör, bir renk getirecektir takıma ama yani sorun, evet ben orayı düşünüyorum.
Hücumunu etkiler mi?
Yani ligin en kısır takımlarından bir tanesi Kızılyıldız. Yani bir anda sihirli değnekle dokunma ihtimali olmayacak Ivanovic'in.
Bir numarası.
Yani dolayısıyla orada hemen bir beklenti içine girmenin yanlış olacağını düşünüyorum.
İlk maçta ne olur?
Valla yani kaybeder diye düşünüyorum. Asvel de gerçi dengesiz bir takım. Yani haftadan haftaya değişiklik gösteriyor. İç saha dış saha performansı gündüzle gece kadar farklı birbirinden. Hani onlar da güven vermiyor ama Kızıl Yıldız açıkçası ligin en zayıf takımlarından biri şu an itibariyle. Her ne kadar koç değişikliği bir enerji getirecek olsa da ben en fazla handikaplı Kızıl Yıldız tercihlerinden yanayım ya da direkt maç sonu handikapsız Asvel galibiyeti bence daha mantıklı görünüyor.
Ben de handikapı yanıma alarak <clears throat> Asvel tarafında kalacağım ama biraz sorunlu bir maç. Yani Duško Ivanovic'i bir görmek lazım. Kızıl'da ne yapacak? Gerçi eldeki malzeme de belli. Yani bunu ne kadar, bu takımı ne kadar iyi oynatabilir? O biraz soru işareti.
En azından bir haftada bunu ne kadar yapabilir yani.
Ya daha haber yeni geldi zaten. <laughs> Handikapı yanımıza alarak Asvel desek bence mantıklı.
Evet. Yani peki Bayern Münih Olympiakos'a ne dersin?
Perşembe akşamı maçları biraz sıkıntılı. Şöyle, Bayern Münih skoru aşağı çekmeye çalışacak. Yine savunma sertliğini ön planda tutacak. Tempoyu düşürecek. Öyle çok fazla hani 24 saniyesinin böyle hemen 10 saniyede şut gelmeyecek. 24 saniye süresi bence sonuna kadar kullanılacak. Olympiakos'ta bir anlamadığım bir düşüş var. Son maçını kazanmasına rağmen. O evde kaybedilen Monaco ve Valencia maçlarını hatırlayalım.
Enteresan bir takım Olympiakos. Yani alt üst konusunda şöyle bir durum var. Oyunun mesela 2 dakikalık bölümünde 8 sayı bulabiliyor. 3 dakikada sayı atamıyor.
Sana katılıyorum. Deli dolu bir takım bu sene Olympiakos.
Evet.
Gidiyor Barcelona'yı Real Madrid'i evinde yeniyor. Geliyor sahasında Valencia'ya, Monaco'ya kaybedebiliyor.
Ve Valencia'ya yenildiği maç son çeyrek 13 sayı farkla galiba. Yani 71-58'lik skor vardı 3.
Evet.
çeyreğin sonunda. Oradan maçı kaybettiler.
Evet, ben burada tabii geçen haftaki savunmasını da baz alarak Olympiakos'un iyi savunma yaptılar. Partizan gibi takımı çok aşağıda tuttular.
Evet.
Ona güvenerek biraz da Bayern de savunmacı bir takım zaten özünde. Bu ikisi oynarken 160 sayıyı görmez o maç diyorum yani.
Alt. Ben Bayern Münih herhangi maçında zaten 160 sayı bulursam bir düşünüyorum. Alt tercihi burada mantıklı.
Aynen.
Perşembe bülteninde zengin bir program var Euroleague'de.
Evet.
Ama hazırlık maçları da güzel karşılaşmaları barındırıyor. Yine Dünya Kupası'nda olan takımların son artık kendilerini görecekleri maçlardan birini sorayım sana. Japonya, Kanada.
Güzel maç. Ya gerçekten güzel maç olacak. Çünkü iki takımın da bence böyle eğlenceli bir takımı var. Yani ben Japonya'yı takip etmeyi de seviyorum. Özellikle Kamada, Frankfurt'taki Kamada çok dikkat çekiyor. Kanada zaten bizim takım gibi. Adekugbe var Hatay'daki. Hutchinson kadroya dahil oldu. Larin eski tanıdık. Jonathan David var. Lille'deki bayağı böyle iyi oyuncular da var kadroda. Davis var Bayern Münihli. Kanada'da potansiyel olan bir takım ama yani bu yıllar sonra asır, <laughs> yani neredeyse yarım asır sonra gelen Dünya Kupası'ndan çok da başarı beklemiyorum. Yani gruptan çıkamayacaktır ama keyifli maçlar izletecektir bize. Japonya her zaman zaten Dünya Kupası'nda olan bir takım. Ben bu maçın da karşılıklı gol varı açık olduğunu düşünüyorum. Bence keyifli bir maç izleriz.
Ben alta yakın görüyorum biraz daha.
Ters düştük. Umarım 2-3 golle 1-1 biten bir <laughs> maç izleriz. O zaman. Peki ben sizi daha önemli bir maça götüreyim. Diyarbakır'a doğru bir yolculuğa gidelim. Türkiye-İskoçya mücadelesi. A milli takımımız tabii ki Dünya Kupası'na gelemedi. İçimiz buruk. Yani 2002'den beri o bir türlü bunu başaramıyoruz maalesef. Oradaki çocuklar artık kocaman adam oldu gördüğünüz gibi. <laughs> Yaşlandık, biz de yaşlandık. Ve bir daha Dünya Kupası göremedik.
Dur bizim yanımızda yaşlı deme Allah aşkına.
Siz gençleşiyorsunuz, biz yaşlanıyoruz.
<laughs> Peki.
<laughs> Yakınlaşmaya başladık yani. Rakip İskoçya, onlar da Dünya Kupası'na gidemedi ama ben İskoçya'yı aslında son dönemde beğeniyorum. Yani bu sene Dünya Kupası'na gitseydi ben şaşırmazdım. Ama başaramadılar. Yine de beğendiğim bir kadrosu var İskoçya'nın. Türkiye'de de yeni oyuncular takıma dahil oldu. Yani Arda Güler heyecanı var, Emirhan İlkhan heyecanı var. Cenk Tosun milli takıma geri döndü. Milli takım da tekrar bir yola girmek istiyor ki Avrupa Şampiyonası elemelerine bir hazırlık süreci olarak görebiliriz bu maçları. Ben Türkiye'nin gol bulacağını düşünüyorum seyirci atmosferiyle ama Ama İskoçya'nın da yeni yapılanmaya başlayan Türkiye karşısında biraz tedirgin de olabilir savunma hattı Türkiye'nin. Gol atabileceğini düşünüyorum. Çünkü bunu sistem takım bence İskoçya. Bir karşılıklı gol var beklentim var benim milli maçta.
Bir şey diyecek misin sen Türkiye İskoçya?
Ben kazanırız diyorum.
Ben net diyemediğim için karşılıklı gol vara kaçtım.
Gidelim mi Madrid'e?
Gidelim.
İspanya'ya gidelim. Gökhan abiye ben yine sorayım. Real Madrid, Alba Berlin. İki takımı da çok iyi tanıyorsun. Biraz da programdan önce seninle konuştuk.
Real'in savunma özrüne güveniyorum bu sene. Yani Efes maçında da devam etti bu. Kazandılar ama yine 80 küsur sayı yediler. Bu maçta da Alba geçiş oyunlarını çok iyi uygulayan bir takım. Top kaybını aza indirgediğinde de 90'ları 100'leri bulabilen bir takım. Bu maç NBA maçı gibi olur diyorum.
Çok enteresan bir takım Alba Berlin. Yani mesela maçı izlemiyorsun, bir skoruna bakayım diyorsun. Alba Berlin bulmuş 95'leri <laughs> falan yani. Çok değişik bir takım Alba Berlin. Ben Real Madrid karşısında da Alba Berlin'in yine hücumda etkili oynayabileceğini düşünüyorum.
Yani EuroLeague standartlarının dışında bir tarzları var. NBA'ye daha yatkın. Başarılı oldukları maçlar oluyor. Bazı maçları da böyle çok sıra dışı kaybediyorlar. Bu maç üst maçı ama. Yani kazanabilirler de. Onu da söyleyeyim.
Şunu da söyleyeyim. Mesela Real Madrid'in tabii çok düşük bir oranı var. Ama ben Real Madrid kazanır diyemiyorum. Alba Berlin o kadar enteresan bir takım ki çok sürpriz bir galibiyet çıkarırsa da sürpriz kelimesini kullandım ama benim için sürpriz olmaz o. Tabii ki Real Madrid maçın net bir şekilde favorisi. Yüksek skor bence. Hatta herhalde
Handikapla Alba tarafında kalmaya ne dersin?
kalabilirim ama Alba Berlin acaba bir yerde böyle bir motivasyon sorunu yaşayıp Real Madrid de bir anda seri yakalayabilen bir takım.
Konuşmalarınızdan ortak paydalı çıkardığım ev sahibi takım üstü seçeneği güzel olacak gibi gözüküyor.
Katılırım ama ya işin içinde Real Madrid var. O salonda bir anda taraftarla coşan da bir takım Real Madrid. Koç Real Madrid'de ne olacak bir belirsizlik de var. Bilmiyorum Gökhan abi hani bir yorumun olacak mı o konuyla ilgili?
Yani ben yönetimin yerinde olsam çoktan Laso'yu özür dileyip geri getirmiştim yani.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim şu anda Pablo Laso gelsin Real Madrid'e bir numaralı adayım benim Real Madrid olur. Net. Bu kesinlikle katılıyorum.
Çok büyük hata yaptılar.
Üst dedik bu maça da.
Dünya Kupası'na katılacak takımlardan bir diğeri Meksika. İsveç'le oynayacak. Dolayısıyla ben Dünya Kupası'nda mücadele edecek takımları Dünya Kupası öncesi son hazırlık karşılaşmalarında daha iyi motive olacaklarını düşünüyorum. Burada da benim tercihim Meksika galibiyeti.
Yani İsveç'te aslında Nijerya için söylediğimiz, yani her turnuvada görmeye alışık olduğumuz bir takımdı.
İsveç'in de düşüşü var zaten.
O da şaşırttı Dünya Kupası'nı gidemeyerek. Ama ben de Barış Düşmez'e burada katılıyorum. Aynı fikirdeyiz. Ben de Meksika'nın Böyle turnuvaya da bir mesaj vereceğini, ben hazırım mesajını vereceğini düşünüyorum. Ve İsveç'i yeneceğini düşünüyorum bu maçta. Ben de Meksika galibiyetini değerlendireceğim. Bunun yanında ev sahibi 1.5 üstte güzel olabilir.
Pekala. Gökhan Türe ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
Görkem.
Senin de ağzına sağlık Barış Düşmez.
Orkun Hınçer.
Teşekkür ederim.
Euroleague'de en güvendiğin tercih.
Real Madrid Alba Berlin üste gidelim mi Gökhan abi? Bir numaraya
Gökhan abiyi karıştırma.
<laughs> ama ayrıca soracak mısın?
Gökhan abiden ayrıca alacağız.
Tamam ona
Ya geçen hafta üst haftasıydı. Bu hafta da üst haftası gibi duruyor, onu söyleyeyim yani. Bütün maçlar için aşağı yukarı. Gözlemim o. Bir tek Bayern Olympiakos hariç.
Senin bir numaran hangisi? Senin ben başka maç söyleyeceğim.
Valla ben Efes Barcelona'yı daha büyük ihtimal görüyorum yani.
Önceliği sana veriyorum. Heh, tamam.
Üst.
Anadolu Efes Barcelona üst.
Üst için. Evet.
Real Madrid Alba Berlin üst.
Peki. Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
Bültenin en iddialı maçları.
Senin de.
Gökhan Türe, Orkun Hınçer, Euroleague özellikle. Tabii ki heyecan yine Nesine ekranlarında yaşanacak. Onu da belirtelim. Görkem. Senin var mı en güvendiğin tercih?
Ben Japonya Kanada maçında karşılıklı gol var öne çıkaracağım. Hoşuma gitti. Şimdi konuştukça daha çok hoşuma gitti maç.
Pekala. Ben de o zaman bir Meksika galibiyeti alarak dörtlü kuponu <laughs> oluşturmuş olayım. Hafta sonu programıyla tekrar birlikte olmayı diliyoruz. Hoşça kalın.